Hayatımızı kolaylaştıran teknolojiler aynı zamanda çevremize büyük bir elektromanyetik kirlilik oluşturuyor. Nasıl mı? Gözle görünmüyor fakat biliyoruz ki her an her yerde bizimle. Bazılarımız fark edebiliyor, bazılarımız farkında bile değil. Bu yeni bir stres kaynağı ve çevre kirleticisi. Hissettirmeden vücudumuzun işlevleriyle oynayarak kendisine çalışma alanı yaratmak istiyor. Adı elektromanyetik kirlilik.
Dair bir takım uyarılarımız var ve evden onsuz çıkamıyorsunuz. Çoğumuz günde en az bir kez kullanıyoruz onu. Kimileri de her defasında saatlerce. Bu ne olabilir? İşte herkeste bir tane var, cep telefonu. Onları her yerde kullanıyoruz. Bugünkü konumuz cep telefonu ve beyin kanseri. Şimdi bir soru. Aralarında bir bağ var mı? Araştırmacılar dikkat edin diyor. Bizi mutlaka dinleyin. Başımıza dolu bir silah dayamayız. Ama aynı kapıya çıkan bir şeyi her gün yapıyor olabiliriz. Farkında bile olmadan üstelik. Amerika'da 270 milyondan fazla insan belki de Rus ruleti oynuyor. Hem de cep telefonlarıyla. 21 binden fazla yetişkin ve 1500'den fazla çocuk her yıl beyin tümörü teşhisiyle yüzleşiyor. Araştırmacılar nedenini çoğunlukla cep telefonuyla konuşmalarına bağlıyor. Ve şimdi de büyük yankı yapan bir araştırma onlarca yıl sonra ortaya çıkardı ki insanları şok edecek bir gerçek var. 10 yıldan fazla süre cep telefonu kullananlar az kullananlara göre %30 daha fazla kanser riski altında. Ve bilim adamları bu sonuçta en çok radyo dalgalarının etkili olduğuna inanıyor. Cep telefonları onları her gün kullandığınızda bu radyo dalgalarını da yayıyor. Üstelik tehlikede olan sadece beyniniz de olmayabilir. Doktorların bir diğer endişesi sık telefon kullananların tükürük bezlerinin de radyasyondan kanser riski altında olması. Şu ana kadar cep telefonlarının yaydığı radyasyon oranı güvenli sayılırdı. Ama yeni bulgular duymazlıktan gelemeyeceğimiz kadar yüksek alarm veriyor. İyi haber, radyasyon tehlikesini şu andan itibaren azaltma şansınız var. Eğer ne yapacağınızı bilirseniz.
Kuşatma altındasınız. Bu kuşatma ne bir mikrop ne de bir hastalık. Nedeni hep etrafınızda olan teknolojik aletler.
Sonuçları baş ağrısı, halsizlik, uyku bozuklukları, konsantrasyon güçlüğü, sık hastalanma, asabiyet, gerginlik, beyin tümörü. Manyetik alanların olumsuz etkilerinden kendimizi, sevdiklerimizi ve çocuklarımızı koruyalım. Tehlikenin büyüklüğünün farkına varın. Teknoloji için sağlığınızı feda etmeyin. ElektroStop kullanmaya hemen başlayın. ElektroStop kullanmaya hemen başlayın. Radyasyonun zararlı etkilerinden korunduğunuzu bilmenin gönül rahatlığına varın.